Zap suyuyla beslenen bölgenin zirve şehri, iki ülkeye sınır, Dağlar şehri Hakkari. Çivi yazıtlarında tarihin sessiz sesi, Hakkari Asurca'da ırmakların ülkesi. 2000 metre üstü zirveler meskenleri, Cilo, Sad Karadağ'da zirve buzul gölleri. Yaz bahar ile doğa zemin yüzünü süsler, görsel bir şölen sunar, kır çiçeği sosinler. Hakkari dağlarında baharı haber eder, ağlayan gelinleri endemik ters laleler. Doğal yaşam alanı yüzlerce çeşidimiz, Yüksekova Neyil'de sazlık kuş cennetimiz. El değmemiş doğanın sakin huzurlu sesi, İzme Dağı, Çanaklı, Taş başı şelalesi. Hazreti Ömer devri sahabe hediyesi, Hakkari Çukurca'da Emir Şaban Camisi. Bölgeye hakim yerde Şeyh Nazır'ın mezarı, gönlüne derman olmuş Rabbinden hak nazarı. İlham kaynağı olmuş dört dildeki eseri Çukurcahan köyünden Alim Ahmedi Hani. Tarih sayfalarına iz işaret uyarı, maziden haber verir Hakkari balbalları. Geveruk Vadi boyu işlenmiş satır satır, kaya resimlerimiz 5000 yıllık iz taşır. Derin vadi üstünde Şemdinli çayı süsü, Nehri Bağlar köyünde Derecik taş köprüsü. Yılın yarısı kardır, bürünür beyaz renge, Yüksekova'ya derler deşte puşu peşenge. Ufka değen dağları zirveler geçit vermez. Coşkun akan dereler baharda zapt edilmez. Keçi kılı çadırlar geçmişi hatırlatır. Barçelan yaylasında geleneği yaşatır. Yün iplikle dokunur göz nuru el emeği, ulusal değerimiz Hakkari kilimleri. Tiftik yününden örme bele bağlanır şutik, yöresel kiraz fistan, gömlek üstüne şapik. Karşılıklı söylenen türkülerimiz stran, pik bilul kavalımız davul ile zurna can. Dövme buğday yoğurttan çorba sabah aşıdır. Doleme yöresidir, yemeklerin hasıdır. Yöresel halayları Basu Şihani Zerine, Hakkari ile aşıktır, türkü tüfek tütüne. Her mevsim ayrı güzel, dört bir yan dört bir yeri, el değmemiş duaya davet eder Hakkari.